Merhaba oyun severler, hepinize saygılar, sevgiler. Resident Evil 4 Remake serimizde yine birlikteyiz. Bu videomuzda, bulmaca videomuzda kilisenin içerisindeki vitray bulmacasının nasıl çözüldüğüne bakacağız. Bunu çözmek için hangi renkleri ne yöne çevrilmesi gerektiğini söyleyeceğiz. Bulmacamız bölüm 4'ün sonunda, 4. bölüm, bölüm 4 buradan başlıyor ve gerekli adımları attıktan sonra kilisenin kapısının açılmasına yardımcı olan ya da açmasını <laughs> sağlayan anahtarı aldıktan sonra içeri giriyoruz ve içeri girdiğimizde de karşımıza bu vitray bulmacası çıkıyor. Şimdi hep birlikte bunu güzelce çözelim.
Ashley Graham! I'm here to help.
Evet oyun severler, gelelim çözüme. Öncelikle şurada bir kol var. O kolu çekiyoruz. Ve de kontrol paneli açılmış oluyor. Orada bir eksik düğmemiz var. Mavi renkli bir düğmemiz yok. Onu almak için de hemen şurada dolabın içinden çıkıyor. Buradan alıyoruz ve gidip yerine yerleştiriyoruz. Bulmacanın genel mantığı vitray üzerindeki beyaz bölgelerin yok olması. Tamamen yeşil, kırmızı ve maviden oluşacak. Hiç beyaz gözükmeyecek. Bunun için kısa yol olması açısından en pratik olarak tüm bu butonları, tuşları ya da çarkları saat yönünde çevirin. Sadece saat yönünde. Şimdi bir tane biz referans noktası almıştık. Onu göstereceğim tam olarak. Şöyle tam şuraya getirirsek. Şimdi şuradan bakalım. Şu kırmızı vitrayı referans olarak aldık. Tam buraya yerleştirdik. Bunun tam burada olduğunu anlamanın yöntemi de şu sivri ucun, yani parazitin alt kısmının tam sağa bakması. Tam buraya bakacak. Kırmızıyı da buraya denk gelecek şekilde bırakın.
Sonra yeşile el atacağız. Yine yeşili saat yönünde çevireceğiz. Onu da tam şu şekilde yine gösterelim. Dikkat ederseniz bu parazitin de iğnesi sola bakıyor. Yani bu sağa bakıyor, bu sola bakıyor. Referans aldığımız yeşil vitrayda birisi şu kısım, şöyle gördüğünüz gibi şu sarı kolu kaplıyor ve diğer yeşil de burada.
I remember those lost in the dark, the bullet or the blade that kept us apart.
Gördüğünüz gibi kırmızıyı oturtturduk.
But I've been moving on, can't be still for long, 'cause it's the only way.
Yönü sağda. Yeşilleri de şu kola oturacak şekilde biri burada, biri de burada olacak şekilde koyduk ki o da sola bakıyor.
Never aim for a place called home, can't hold on so tight, gotta let it all go. I have a purpose, it's all that I need to help me find my way.
Şimdi geriye maviyi hareket ettirmek kalıyor. O da beyaz boşlukları kapatınca olacak. Onu da yine saat yönünde yavaş yavaş çeviriyoruz. Olana kadar onu çevireceğiz. Boşlukları kapatacak şekilde. Gördüğünüz gibi çok az kaldı. Bakın dikkatli bir şekilde bakarsanız boşluklara çok az kaldı ve oldu. En pratik yöntemi bu. Tekrar etmek gerekirse kırmızıyı saat yönünde çeviriyoruz. Sivri kısmı sağ tarafı gösterecek. Referans aldığımız vitray bu. Bunun tam yerinde olduğunu anlamak için iğneye bakıyoruz. Burayı gösteriyor. Yeşilde de tam tersi. Solu gösteriyor. Yine referans olarak aldığımız vitray biri bu, biri bu. Şu kolun iki yanını kaplamış oluyor. Ardından sadece mavi saat yönünde çevirerek boşlukları kapatana kadar, ki zaten kapandığı zaman otomatikmen bitti diyor. Herhangi bir tuşa basmamıza gerek kalmadan bu şekilde bulmacayı bizce en kısa ve pratik yöntemi bu. Kolay gelsin diyorum. Esenlikler diliyorum. Hoşça kalın ve de her daim sevgiyle kalın.